Genç, dinamik, hedefleri olan, günün şartlarına uyum sağlayan, daha da iyi olmalarını istiyoruz. Olacağız da zaten hep beraber. Çünkü çevre e, hepimizin yaşadığı ortak nokta, ortak paydalarımız. bin dokuz yüz seksen yedi yılında o dönemlerde yedek parça, ikinci el yedek parça ve sıfır olmak üzere sektöre girdik. Zamanla zaman ve zemin değişti. Biz de bunun şartlarına uyum sağladık ve iki bin on ikiden sonra ikinci el yedek parçalarımızı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın lisansıyla bertaraf tesisi olaraktan şu anki bulunduğumuz tesisimizi açtık. Bu sektör değişik bir sektör. Ekonomiye, çevreye, geleceğimize değerli katkıları olabilecek bir sektör. Yeni parçada da olsun, ikinci elde de olsun çevre kirliliği, geri dönüşümü, ekonomiye katkımızı iyi değerlendirip gelecek nesillerimize bunu aktarmamız gerekiyordu. iki bin dokuz yılında bakanlığımızın yürürlüğe soktuğu ve aktif olarak da iki bin on birin sonlarına doğru hayata geçirdiği bertaraf geri dönüşüm ve çevre bilinci adı altında biz de kendimizi yeniledik. Lisansımızı alaraktan e, Türkiye'de ilklerden olaraktan bertaraf tesisimizi açtık. Biraz daha kurumsal bir havayla girmiş olduk. Arkadaşlarımızın ekipleri gayet güzel, genç, dinamik, hedefleri olan ve günün şartlarına uyum sağlayan, önü açık diyebiliriz. Ee, sağ olsunlar e, İVME çevre arkadaşlarımız bilmediği konularda gerek bizden gerek bilir kişilerden kendilerini yetiştirdiler ve bu konuda memnunuz. Ve şimdiye kadar da beş yıl boyunca da en ufak bir sıkıntımız olmadı ve bu konuda da arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Çünkü her türlü ortama çok çabuk uyum sağlıyorlar. Ya valla Mehmet Efe dedikleri zaman güvenilir. Yani sözüne güvenilir. Bizim bir de ikinci el yedek parçada her zaman için verdiğimiz malzemenin arkasında duran bir firmayız. Kesinlikle olmadığı zaman, arızalı çıktığı zaman gerek şehirler arası olsun, gerek şehir içerisinde olsun e, malımızın koşulsuz şekilde iadesini alırız. Ve hiçbir şekilde kimsenin delikli kuruşuna zarar gelmeyecek şekilde vicdanen, kalben müşteri oluruz. Ve çok şükür bu sayede de toplumumuzun, esnafımızın güvenini kazandık. Ne mutlu bizlere. Bizim en büyük kazancımız zaten budur.